Bunun ilkinden hiçbir şey çıkmadı. Ne sarı top, ne içinden oyuncak. Sadece boş çikolata çıktı. Elif Gökçe, yavaş yavaş aç bakayım kızım, hadi onu. Dur, gitme, gel. Gel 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 gel. Şurada gel ki videosunu çekelim. Hı. Yavaş yavaş aç. Kırıl, dikkatli ol. Hı.
Ha?
Aa. Hiçbir şey çıkmadı. İşte görüyorsunuz. Hiçbir şey çıkmadı yani. Bunu TOPİTOPİ. Hı. Ben bunu Topi Topi'ye göndereceğim.
Bu benim sürpriz paketim, içinde bir sürü sürprizler var. Yiyecek bir tane de şunlar var. Onları her zaman bir tane yiyoruz çünkü dişlerimiz çürüyebilir. Sizi seviyoruz. Umarım beğenmiştirsiniz.
Evet, bunu ne olmuştu da bunu göndermişler?
Şimdi bir tane sürpriz yumurta almıştık. Onun içinden hiçbir şey çıkmamıştı. Onun için bunu göndermişler.
Gösterelim onları da. Bekle.
Bir sürü sürpriz.
Şanslısın <laughs> Elif Gökçe.
Size şans yok.
Utku'yu da.